Vali İbrahim Akın İl Genel Meclis toplantısına katıldı. İl Genel Meclisi toplantısına katılan Vali İbrahim Akın, meclis üyelerine çalışmalarında başarılar diledi. İl Genel Meclisi'nin uyum içerisinde çalışarak güzel hizmetlerde bulunduğunu belirten Vali İbrahim Akın, İl Genel Meclis Başkanı'nın üyelerin oybirliği ile seçilmesi bu uyumun bir göstergesidir. İl Özel İdaremiz bünyesinde köylere yönelik olarak yürütülen projelerin her türlü kaygıdan uzak, ihtiyaca göre belirlenmesi yapılan hizmetleri daha da kıymetli kılmaktadır. Köylerimizin gelişmesi, daha yaşanabilir bir hale gelmesi için İl Genel Meclis üyelerimiz önemli kararlar almaktadır. İl Genel Meclis Başkanlığı'na yeni seçilen Şaban Çelik'e görevinde başarılar dilerken önceki başkanımız Hacı Ömer Seyfi'ye de hizmetlerinden dolayı teşekkür ediyorum, dedi. İl Genel Meclisi Başkanı Şaban Çelik de konuşmasında, bundan önce olduğu gibi bundan sonra da uyum içerisinde ve birlikte çalışarak köylerimize daha fazla hizmet götürmenin gayretinde olacaklarını söyleyerek çalışmalarında kendilerine verdiği desteklerden dolayı Sayın Valimize teşekkür etti. Toplantı, meclis üyeleri ile yapılan fikir alışverişi ve değerlendirme ile sona erdi.